Evet, e, öncelikle iyi akşamlar herkese. Tabii ki çok üzgünüz. E, özellikle bu uzun aradan sonra Antalya'da aldığımız üç puan sonrası burada yine bir üç puan alıp puanımızı on dokuz yapıp biraz daha yukarılara tırmanmak istiyorduk. Ona göre de hazırlıklarımızı yaptık. Maça da açıkçası iyi bir başlangıç yaptık. Çok erken bir golle bir sıfır öne geçtik ama maalesef bunu çok uzun süre koruyamadık. Evet, biliyorduk rakibimizi analiz ederken özellikle e, birinci bölgede iyi savunma yapıp çok çabuk geçiş oyunu oynayan o özellikle Geraldo, Del Valle, e, Avonu ve Umut'la beraber çabuk hücum yapıp orada tehlikeli olacaklarını oyuncularımıza da gösterdik. Nitekim yediğimiz ilk golde ona yakın bir goldü. Ondan sonra yine oyunun tamamen hakimi bizdik. Rakip birinci bölgede kapanıp işte, e, geçiş oyunu devam ettirmeye çalıştı ama biz o kapalı savunmaya da yine çok net girdiğimiz pozisyonları maalesef değerlendiremedik. İkinci yarı duran top sonrası yediğimiz gol sonrası tabii ki işimiz de zorlaştı açıkçası. Çok tamamen kale ceza sahasının önünde e, ciddi bir şekilde sayısal anlamda kalabalık bir savunma vardı. Bunu da açıkçası açmakta zorlandık. Kenar ortalarıyla denedik. Bazı oyuncu değişiklikleri yaptık. Yeni giren arkadaşlarımızın belki e, oyuna katkısıyla bunu başarmaya çalıştık ama maalesef bunda başarılı olamadık. E, yenilmeyi hak ettik mi? Bence hak etmedik. E, ama futbol bu işte. Girdiğiniz pozisyonları değerlendirmezseniz maalesef bazen bu tür e, cezası çok ağır oluyor. Uzun süredir yenilmeyen bir Ankaragücü maçı, Ankaragücü takımı vardı. Bunu devam ettirmek istiyorduk. Ee, ama dediğim gibi maalesef istediğimiz sonuca ulaşamadık. Bu bizim için gerçekten çok ciddi bir ders olacak. Ee, yine e, çalışmalarımızı yarın itibaren başlayıp e, hatalarımızı minimuma indirip yine e, bir galibiyet serisine başlamak istiyoruz. Evet, transfer çalışmalarımız devam ediyor. Sportif direktörümüz Emre Bey'in ile birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Daha önce de belirttiğim gibi devre arası transferleri çok kolay olmuyor. Ee, ya işte maliyetli oluyor çünkü de sözleşmeleri devam eden oyuncuları ve istediğimiz tarz oyuncuları kulübünden e, ya satın almamız gerekiyor. O da çok e, kolay olmuyor. Biz de açıkçası transfer yaparken nokta transfer yapmak istiyoruz. Alabileceğimiz oyuncularla gerçekten takım içerisindeki rekabeti, kaliteyi de yukarıya çekmek istiyoruz. Ee, çok ciddi bir şekilde araştırmalarımız devam ediyor.